Merhaba teknodiot izleyenleri, ben Burak. Bu videomuzun konu iki tane Logitech'in ergonomik olarak sunduğu dikkat çeken mouse'larından her iki tanesi. MX Ergo ve MX Vertical mouse'larına yakından bakacağız. Her iki mouse da gerçekten ergonomik açıdan özellikle bilek sorunları yaşayan kullanıcılar için, özellikle bilgisayarda fazla oturanlar için tercih edilebilecek mouse'lardan bir tanesi. Şimdi geçelim, ilk olarak MX Ergo tarafından başlayalım. MX Ergo gördüğünüz gibi normal mouse'lardan daha farklı bir mouse'a özellikleri sahip. Bu özelliklerden bir tanesi de tabii ki sensör bulunmuyor. Herhangi bir sensör yok mouse kullanırken. Gördüğünüz gibi kutuda da trackball mevcut. Kutudan hemen çıkartalım. Kutu içeriğinden hiçbir zaman okumadığımız kullanım kılavuzu çıkıyor ve ortalama 1 metreye yakın bir kablosu da çıkıyor. Şarj kablosu. Bu micro USB uçlu, yeni nesil bir USB Type-C değil ve bu trackball özelliğine sahip topumuz mevcut. Şimdi tasarıma da baktığımız zaman diğer mouse'lardan çok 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 farklı. Dediğimiz gibi bu bilek hastalığı, özellikle ofis hastalıkları oluyor. İşte mouse'u sürekli aynı açıda tutanlar için bilekte sıkıntıları olabiliyor. Bu da Logitech'in bu tür rahatsızlıklara yol açmaması için, daha ergonomik bir açıdan kullanıcılara sunması için böyle bir mouse tasarlanmakta ve elimizdeki de MX Ergo. İsminden de anlaşılacağı gibi ergo, ergonomik diyebiliriz. Burada alt kısımda herhangi bir sensör yok. Yani kaymaz bir altyapıya sahip. Masaya koyduğunuz zaman şöyle gördüğünüz gibi masa sallanıyor ama mouse gitmiyor. Herhangi bir oynama olmuyor. Sabit düşünebilirsiniz. Burada bilgisayarda fare imlecini hareket ettirmek için normal mouse'da şöyle göstereyim. Normal mouse'da şöyle hareket ettirmeniz gerekirken bunda direkt yan tarafta, ben buna top diyorum ama buradaki olay zaten trackball denmekte. Trackball'u hareket ettirebiliyorsunuz bu şekilde kullanarak hareketinizi, imleç hareketinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Üzerinde yine birçok farklı tuş var ve bu farklı tuşları da yine Logitech'in kendi yazılımı üzerinden atayabiliyorsunuz. Hemen scroll tuşumuz sağ ve sol olarak şu şekilde, zaten okumuz gözüküyor. Sağ ve sol olarak hareket ettirebiliyorsunuz ve alt kısmında da 1-2 numaralar yazmakta. Bu 1-2 demek iki cihazda da kullanabiliyorsunuz aynı anda. Nasıl? Hemen arkada açtığınız zaman şu an yeşil yanıyor. Şu an gördüğünüz gibi bir numarası yanıyor. Ben buna bastığım zaman ikinci cihazımda hiçbir şekilde değişiklik yapmadan kullanabiliyorum. Ben mesela bir de bilgisayarda kullanıyorum. 2 de diyelim tablette, Bluetooth cihazımda kullanabiliyorum. Yine aynı şekilde Unifying teknolojisi kullanıyor Logitech burada. Bu algılayıcıyla birlikte farklı farklı bilgisayarlarda ama aynı ağa bağlı olan her iki cihazda herhangi bir algılayıcıyı takıp çıkartmadan direkt iki bilgisayar arasında da dosya aktarımı mouse'u kullanabiliyorsunuz. Bu da Logitech'in dikkat çeken özelliklerinden bir tanesi. Logitech burada büyük bir iddia sunuyor. Yine Vertical'da da olacağı gibi 4 ay kullanım sunmakta. 4 ay dediğimiz tek bir şarjla 4 ay kullanabiliyorsunuz. Yani şarj etmeyi <laughs> unutabilirsiniz bir zaman sonra. Çünkü gerçekten uzun bir süre 4 ay ve iddialı bir özellik bu. Ve 1 dakika şarj ile tam 3 saat kullanım sunmakta. Ama buradaki olay vertical'da mesela farklı. Şarj olurken de kullanabiliyorsunuz ancak burada şarj olurken mouse'u kullanamıyorsunuz. Ama zaten 1 dakika bir şey değil. 1 dakikada 3 saat kullanım ömrü sunmakta. Ve 8 adet üzerinde tuş var. Bu tuşlar dediğimiz gibi yazılım üzerinden kişileştirebiliyorsunuz. 259 gram ağırlığında şu alt kısım çıkabiliyor. Metal bir kısım. Bu da ağırlık yapması adına kullanılmış ve şu aralık şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Buradaki olay aslında insanların bilgisayar kullanırken masada hareket ederken bileğini daha farklı açılarda kullanmak için 20 derecelik bir açı mevcut şu kısımda. 512 dpi ile 2048 dpi'lik bir sensör aralığına sahip ve bu da ideal bir sensör olduğunu söyleyebilirim. Bu sensör zaten trackball'da kullanabiliyorsunuz ve trackball'un hemen üst kısmında şurada göreceğiniz üzere bir tuş var. Bu da DPI tuşu. Herhangi bir yazılım kullanmadan kurmak istemiyorsanız yazılım, bunu direkt bu tuşu kullanarak DPI ayarında değiştirebiliyorsunuz. 500 mAh'lik bir batarya içerisinde bulunduruyor. Micro USB girişi hemen ön tarafta, 10 metreye kadar da kablosuz kullanabiliyorsunuz o kapasitede bir mouse. Şimdi geçelim vertical modeline. Benim aslında favorim bu. Şöyle bu mouse'da ne oyun oynayabilirsiniz. Yani alışmak biraz zaman alacak çünkü normal bir mouse gibi değil. Hareket ettiremiyorsunuz. Sadece trackball üzerinden imleci hareket ettirebiliyorsunuz. Bazen gerçekten bunu ben scroll sanıp bazen yan tuşlar sanıp bastığım oluyor ama trackball olduğunu unutuyorum. Bunu biraz kullanma açısından zamanınızı alacak ve alışmanız biraz zor bir mouse. Ancak vertical biraz daha bildiğimiz mouse'lardan dikey bir mouse olduğunu söyleyebilirim. Bu da daha ergonomik bence diğerinden ve ben bunu daha çok kullandım test ederken. Çünkü burada normal bir sensör var. Trackball vesaire yok. Burada da hemen bir kutuyu açalım. Detaylıca bir yakından bakalım hatta. Kutu içerisinden yine hiçbir zaman okumadığımız bir kullanım kılavuzu çıkıyor ve burada da ortalama 1,5 metreye yakın bir kablomuz bulunuyor. Gri bir kablo renk olarak ve bu da USB Type-C ile geliyor. Bu biraz daha yeni nesil bir mouse olduğunu söyleyebilirim. Zaten kablosundan da anlaşılacağı üzere. Yine burada da bizi algılayıcımız bulunuyor. Bu algılayıcı yine aynı şekilde farklı cihazlarda da aynı Ergo'da anlattığımız gibi farklı cihazlarda kullanabileceğimiz, her iki cihaz arasında geçiş sağlamak adına kullanabileceğimiz bir algılayıcımız bulunuyor. Bu USB algılayıcı ile birlikte de kullanabiliyorsunuz. Bluetooth'ta da kullanabiliyorsunuz. Kablolu da kullanabiliyorsunuz. Siz nasıl isterseniz o şekilde kullanabiliyorsunuz. Burada Vertical 3 cihaza kadar kullanma imkanı sunuyor ama MX Ergo 2 cihaza kadar kullanma imkanı sunuyordu. Burada laptopunuzda kullanabilirsiniz, masa üstünde kullanabilirsiniz veya iPad'inizde işte Bluetooth cihazı destekleyenler kullanabilir. Ben burada atayabiliyorum 1, 2, 3 diye. 3 cihazda herhangi bir ayar yapmadan sadece böyle açayım. Herhangi bir ayar yapmadan şurada göreceğimiz üzere şuradaki tuşa basarak bütün cihazlar arasında geçiş sağlayabiliyorum. Bu da oldukça basit ve kullanışlı. Yani Vertical bence Daha ergonomik geldi bana. Özellikle bu sensörlü kullanım açısından beni biraz daha memnun etti ve burada 20 derecelik bir açı varken bu biraz daha dikey, hatta 57 derecelik bir açıyla geliyor ve USB Type-C girişimiz bulunuyor. Yine üzerinde Logitech DPI ayarı ve ileri geri tuşları ve bütün tuşları yine Logitech'in kendi yazılımı üzerinden değiştirebiliyorsunuz ve kişileştirebiliyorsunuz. Dikine bir mouse olduğu için bazen dış hareketler çok kolay yapılıyor ancak içeri doğru hareketlerde özellikle Photoshop olsun, Adobe Premiere'de çalışırken olsun bu biraz alışılmışın dışında bir mouse tipi olduğu için ama gerçekten ergonomik açısından bileğinizin sürekli sabit şu şekilde tutmaktansa arada sırada bu şekilde bir değişiklik yapmanızı öneririm. Bu fiyatlar tabii ki biraz yüksek bu mouse'lara göre ama sunduğu sağlıksal açıdan baktığımız zaman sağlık her şeyin önünde geliyor. Bu bilgisayarlarda gerçekten uzun süre kalanlar için, işte montaj yapanlar için, yani başka birçok programda kullananlar var ve özellikle bu mouse türlerini tercih ediyorlar ki sağlıkları ön planda olduğu için. Yine bu vertical mouse'unda da tek şarjla birlikte 4 aya kadar kullanım imkanı sunuyor. Ama burada 240 miliamperlik bir batarya bulunuyor vertical'da. 400 ila 4000 dpi'lik bir sensör bulunuyor. Buradaki DPI sensörü Ergo'ya göre daha fazla. Yine 1 dakika şarj ile 3 saat kullanım imkanı sunuyor burada MX Vertical. 135 gram ağırlığında, MX Ergo ise 259 gram ağırlığında şu metal altı ile birlikte. Scroll hassasiyeti daha farklı. Burada normal mouse'lara göre scroll'umuz daha hassas, daha böyle akışkanlı bir scroll'umuz var aslında. Bu da yazılım tarafında da, yani geliştiriciler tarafında da scroll önemli bir husus. Burada yine yazılımcıların da kullanabileceği bir mouse, ancak bir önceki MX Master 3 tabii ki tam bir yazılımcı mouse'uydu. Dediğimiz gibi burada iki faremiz var ve ikisi de ergonomik açısından çok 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 üst segment ve gerçekten el sıkışma pozisyonunda olduğunu söyleyebilirim burada baktığımız zaman. Hatta şöyle merhabalar gibisinden. <laughs> Ama gerçekten benim bileğim çok ağrıyor, uzun zaman bilgisayardayım, uzun zaman iş yapıyorum bilgisayarda diyenler için ikisi de tercih edilebilecek bir mouse. Ancak benim tercihim MX Vertical'dan yana. Çünkü hem sensör olarak alışılmış bir mouse ve kullanım açısından da 57 derecelik bir dikeylik açısına sahip olduğu için de tam ele oturan bir yapıya sahip. Ancak Ergo Trackball ile birlikte geldiği için biraz alışılmışın dışında bir mouse ve benim çok kullanabileceğim bir mouse olduğunu söyleyemem. Ve birçok kişi de bundan dolayı kullanamaz. Ancak bir zaman sonra illaki insanoğluyuz, her şeye alışıyoruz ve yine dediğimiz gibi Ergo da kullanılabilir bir mouse ve Vertical'da aslında Ergo tam bir mouse değil, trackball olarak da geçiyor direkt olarak ve dediğimiz gibi bu fiyat aralıklarına sahip bu mouse'ları uzun süre bilgisayarda oturanların tercih edebileceği bir mouse olduğunu söyleyebilirim. Evet, bu videomuzun konukları
Logitech MX Vertical ve MX Ergo'ydu. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.